Arkadaşlar selam. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bu videomuzda Brawl Pass çekilişi sonucunu açıklayacağım. Yukarıdan gördüğünüz gibi bir sürü Moonless logosu var. Onlar sansür. Kimin kazandığını şimdi göreceksiniz. Açıyorum. Asıl tahlilcilerin birinci kazananı. Açıyorum. Evet. Arkadaşlar öncelikle şöyle yapsam, bir dakika görüntüyü bulalım. Asıl tahlilci, yani asıl kazanan, birinci kazanan. Nerede görüntüyü kaybettik? Necati Fesadı. Arkadaşlar şu isminizi düzgün yapın. E-mail'den Brawl Pass kodunu göndereceğim. Yani Google Play kodunu, Apple ya da Google Play kodunu göndereceğim. Oradan ulaşabilirsin bana, e-mailini gördüm. İkinci kazanımız Replik Des. Arkadaşlar şu isimleri düzel. Replik Des diye bir kişi kazandı. Hayırlı olsun. Kazanmadıysanız üzülmeyin. Bir sonraki çekilişimiz var. 1-2 ay sonra gene Brawl Pass çekişi yapacağım. Fortnite'dan bir Battle Pass çekişi yapabilirim. Sonra skin çekişi yapabilirim. Serseri Mortis geldi. Ondan 2-3 kişiye verebilirim. Yani takipte kalın. Üzülmeyin çıkmadı diye. Bu arada bu ikisine de yani e-mail'de bana dönüş yapmazlarsa kazanacak kişi Birol Berk. O da üzülmesin yani. Hala şansı var. Bir hafta sonra eğer bana geri dönüş yapmazlarsa Birol Berk kazanacak birine. Evet, böyleydi. Yani biraz kısa bir video oldu ama yani asıl tahlilcilerden yani iki kişi kazandı ve e-mail'i şu anda onlara attım. Eğer siz de tekrardan katılmak istiyorsanız bir sonraki çekilişi takip edin. Bu arada bundan önce bir tane video var. Türkiye birincisi vs attım. %100 Türkiye birincisi, yani %100 Türkiye birincisine vs attım. Baya baya beni ezdi. Onu da izlemenizi öneriyorum. Şuraya koyarım. Evet, şuraya koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.